Here because we believe, as Atatürk believed, that
Anlat Cancığım.
Şu anda um, Beyaz Saray'ın oradayız.
nation's true enlightenment is through culture and the arts.
Hı hı.
White House'un orada.
We support a secular and democratic Turkey where artists,
White House'da şurada göstereyim hemen.
Kalkayım bari ayağa.
Ha?
musicians, and academicians can prosper in their endeavors.
Ayağa kalkayım. İşte yürüyüşe geldik.
We are here
Yürüyüşüne.
Hı hı.
to show our support for a secular nation where judges are not assaulted and murdered as they were nearly one year ago today.
Ee, bir niyet yani. Anneciğim bak senin bana aldığın şeyi taktım. Onun dışında hava çok güzel. Bir de yağmur yağıyor bir yandan.
We are
Hı hı.
Fotoğrafı çek istersen.
here because we were Turks before we were Muslims.
Ya ben seni çekeyim. Çekiyorum.
Reminded the Turkish nation at Atatürk's
Çektim bir kere. Kırmızı renk mi oluyor?
Evet, kırmızı
Tamam.
funeral on November
oluyor.
Söyle.
Çekiyorsun.
twenty-first, nineteen thirty-eight.
Ee, bugün kaç? yirmi Mayıs e, iki bin yedi Pazar günü saat üç civarı.
Bugün bütün vatandaşların vicdanlarına yerleşmiş olan laik, milliyetçi, halkçı, inkılapçı, devletçi cumhuriyet bize bütün esnafıyla Atatürk'ün en kıymetli emanetidir.
Ee, gördüğünüz gibi mitingine geldik Washington'da. Yaklaşık iki kişi var. Ee, birazdan da yürüyüşe gideceğiz şimdi.
Nearly seventy years after those words were spoken, we are here to show that we value and will defend this
Ondan sonra
Hava çok güzel.
precious trust we hold from Atatürk.
Park çok güzel.
Why are we here with our Turkish flags, signs, and red and white clothes?
Burcu keşke sen de burada olsan da beraber buralarda yürüsek. Çok öpüyorum seni.
We are here because they are the symbols of our unwavering
hadi herkese bay bay.